Merhabalar, Age of History 3'te Afganistan Emirliği serimizin ikinci bölümüne devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlayacağınız üzere ilk önce aldığımız paralarla devletimize yatırımlar yapmıştık. Herat, Kabul, Kakar ve bir toprağımıza daha yatırım yapmıştık ama onun ismini hatırlamıyorum. Ve ardından burada Hokand Devleti ile savaşa girip ondan bir kısım toprakları almıştık ve onu kendimize vasal almıştık. Ardından Buhara ile bir savaşımız olmuştu ve ondan da şu toprakları almıştık. En sonunda ise Japonlarla beraber Orta Azuz Devleti bize savaş ilan etti. Daha doğrusu vasalımıza savaş ilan etti. Vasalımızla beraber onu yedip vasalımızın topraklarını büyüttük. Ve tabii ki teknolojide de atılımlar yaptı. Bize göre 28 teknoloji kazanmak gayet iyi bir seviye ve 400 tane miras puanı vermiş. Aslında biriktirip buna da vermek isterim ama başka bir şeye de bakabiliriz. Ben buradan ordu geleneklerine vereceğim. Çünkü biz orduda gerideydik. En azından moralimiz fena artar ve savunmamız artar. O yüzden buna veriyorum. Moral önemli çünkü. Disiplinimiz %30, iyi seviyedeyiz sanırım. Savaş taktiklerini açmaya doğru gidiyoruz. Buradan iki tanesini açtıktan sonra anca orduma güvenebilirim. Ama tabii ki yine bazı devletleri yenebiliriz. Mesela Hive Hanlığı'nı yenebiliriz ama Osmanlı'nın da müttefik olması bizi buna engelliyor. Bizim bu bölümde ana hedefimiz biraz daha güneye doğru ilerlemek olacak. Mesela Kalat ve Sih devletlerinin üzerine ilerleyebiliriz. Tabii ki Sih İmparatorluğu şu anda bizden çok daha güçlü durumda ama belli olmaz. Bir anda Kalat devletini yendikten sonra girebiliriz ve bu da Kişi Devleti ile müttefik. Ama bu devlet o kadar da güçlü değil. O yüzden bize sıkıntı çıkaramaz. Başkente büyüme oranı yatırım yapsa ya da direkt başkente basmak ne kadar paraydı? 300 müydü? Bakalım, 300 para. Bunu basmak hem iyi olur, gelir falan da arttırıyor ama şu anda yapamayız. Bizim ordu düştü, tamam, güzel. Ha, direkt başkente yatırım yapınca 0.2 bir maksimum araştırma arttı, güzel. Aslında direkt savaşla başlamak istiyorum da bunların ittifakı ne zaman bitiyor? 1900 daha çok var. O zaman biz bunu beklemeyelim. Bence yeneriz. 25.000 kişilik ordumuz yetecektir. Orduyu terhis etme gibi düşüncelerimiz vardı ama bundan vazgeçiyorum. Hive Hanlığı'yla saldırmaz paktımız sona erdi. Ordunun maliyetini açıyorum. Ve bu arada videoyu izleyen herkes like ve yorum atarsa daha hızlı büyürüz. En azından daha fazla Age of History 3 kanalı olmuş olur. Bence güzel olur. Yani bu oyunun kitlesinin büyümesi gerektiğini düşünüyorum. Danışman terfi et diyor ama şimdi yapmayacağım bunu. Savaştan sonra paramız kalırsa yaparız. Hemen savaşı ilan ediyorum ve vasalımızı savaşı çağıralım mı? Çağırıyorum ya, vasal da gelsin. Ordusunu kaybederse kaybetsin. Bizi çok ilgilendirmez. Direkt ordularının üzerine doğru ilerleyelim ki bizi kuşatmalarına izin vermeyelim. Sanırım müttefikin yanına kaçacak ama yakaladık ve ordusunu yok etsemedik ama bir daha gideceğim üstüne. Ordusunu tekrar toparladı. Yok edebildik mi? Yok ettik. Güzel. Hemen başkentlerinin Pişuk'un üzerine doğru ilerleyelim ki müttefiki gelmeden alabilelim. Çünkü savaşınca bayağı bir para gidiyor. O yüzden savaşmadan kazanmak istiyorum. Bu devleti vasal almayacağım bu arada. Tamamen topraklarını kendimize katacağız. %47'deyiz. %77, %89 Loti'yi alalım. Ve %90 oldu ama yine de kuşatacağım. Tamamdır. Talepte bulun diyelim. Şöyle tüm toprakları alıyorum. Güzel. Ve üstüne bir de 20 altın alacağım. Ve onayladık. Bence güzel oldu. Ordumuzu hemen Kabil'e doğru çekiyorum. Maliyeti de kısalım.
375 para kazanıyoruz. Merhamet göstereceğiz tabii ki. Ve 28 tane toprak almışız. Bunların hepsini yurt yapmamız lazım. Bu başkentine yatırım yapmış mı? Yapmamış. Demir varmış ama çok da bir yatırım yok. Ve Persler bize savaşı ilan etti. Sind mi savaşı ilan etti ya yoksa bir dakika bakalım. Pers direkt ilan etti bize savaşı. Şu anda bizde kimse de ittifak da olmaz. Ne yapacağız bilmiyorum. Bayağı sıkıntıdayız. Ordumuz Perslere karşı yetmeyecektir. 64 sınırları var ama bilmiyorum. Ordu bassa ne kadar basarız ki? Yani bir ordu anca basarım bir birim. Hatta onu da misketçi olarak bir basalım bakalım. Bir tane daha misketçi basabilirsem basacağım adamlar gelmeden. Ya da basmayalım ya, para dursun elimize, ordunun maliyesini arttır. 26.000 kişilik orduma güvenmekten başka çarem yok. Hemen buradaki Sind devletinin ordularını yok etmemiz lazım ilk önce. Perslerin 25 kişilik ordusu var. Ama önce Sind'e dalıyorum. Gel buraya, kaçma. Yakala, güzel. Persler gelsin mi bilmiyorum ya, gelmeli mi üzerimize. Ama Persleri yenebiliriz bu arada. Ordumuzu güçlüyse eğer yeneriz. Ama önce Sind'in ordularını imha etmeliyim ki o bir daha gelmesin. Yoksa Persleri kurtarabilir. Tamamdır, güzel, hatta bir de kuşatalım. Şimdi kendimizi kurtaralım. Yavaş yavaş yukarı çıkacağım. Ve Perslerin ordu sayısı arttı. Keşke saldırsaydık ya, bilmiyorum ama belki hala yenebiliriz. 7'ye 6 bir komutanımız var. Bakalım üzerimize gelecek mi? Gelmiyor. Bir dakika, biz hemen şey yapalım şuradan. Savunma duruşuna geçiyorum. Tamamdır. Direkt üzerlerine doğru gidiyorum ya o zaman. Savunmadayız zaten. Yenme ihtimalimiz var. O bizden kaçıyor. Yakaladık. Yenecek miyiz? Yenildik. Çok ağır yenildik hem de. Bir daha yeniliyoruz. Orada onun üzerine ve büyük bir yenilgi almış olacağız maalesef. Ülke bayağı bir kötü duruma girecek. Ordumuzun silinmesi bize para getirdi ama ordumuz yok. Ülkemizin de belki de önemli bir kısmını kaybedeceğiz. Umarım aşağı kısmını alır ya. Yurt yapmadığımız toprakları alırsa iyi olur. O zaman ben teslim ol diyorum ve teslim olduk. Bu ne? Bu ne? Ülkeyi verdik. Ülkeyi verdik. Ülkeyi, adam ülkeyi söktü götürdü. Ülkemizin bizim yarısını aldı, bir de yeni aldığımız toprakların hepsini aldı, söktü götürdü ülkeyi. 198. sıraya geriledik. Bizim acilen Hive Hanlığı gibi bir devleti yememiz lazım. Perslerle de bundan sonra ilişkimizi iyi tutmak zorundayız. Yoksa bir daha asla toparlanamayacağız. Bu kadar savunmadayken nasıl yenildik ya? Bu adamların teknolojisi kaç? 44. Bizim de 44 değil mi? Hatta bizim 45. Nasıl yenildik hiçbir fikrim yok bu arada. Büyük ihtimalle diplomasi puanlarını falan yanlış verdi. Ve Kişius bize ittifaklık yolluyor. Kabul ediyorum. Onunla önceden savaşmıştık ama çok da sıkıntı değil. Yanımıza bir ittifak şart. 1892 yılında Osmanlı ile Hive Hanlığı'nın arasındaki ittifak sona eriyor. Biz de bunu kullanarak Hive Hanlığı'nı yemeye çalışacağız. Yoksa bu küçücük topraklarda bayağı yok olabiliriz. 210. sıraya düştük bu arada ve şu an bir para toplamamız lazım ki ordu basalım, başka hiçbir şey de yapamayız. Ordu maliyeti kısa artsa şey, bir dakika, ordu maliyeti arttırınca en azından insan gücü geliyor, güzel. Paramız da gitmiyor hem de. O zaman biraz oyunu hızlandıralım.
Yıllar 1892'ye geldi ama ben bu parayla ne kadar ordu toplarım bilmiyorum. Bir deneyelim. Paramız bitti. 10 kişilik ordu bile şu anda çıkaramıyoruz. En azından güzel bir ordu çıkaramıyoruz. O zaman biraz daha bekleyeceğiz. Umarım tekrardan Osmanlı ile ittifak olmazlar. Yani öyle ümit etmekten başka şansım yok. Şöyle bakalım, şu anda ittifakları yok ya ama saldıramam. İmkanı yok. Kendi ordularım olmadan müttefiklere güvenemem. Tekrardan Osmanlı ile ittifak oldular maalesef. O zaman onlar hedefimizden çıkmış durumunda. O zaman bu parayla yatırım yapsak mantıklı olur mu diye düşünmeye başladım. Ama işgal edilirsek hiçbir şey yapamayız. Mecbur ordu basacağız. O zaman bayağı bir para biriktirip öyle devam edelim. Belki 1900'e kadar para biriktireceğim. Ardından büyük büyük fetihler yapmaya çalışacağız. Yoksa tutunamayacağız burada. Evet, savaş taktikleri araştırmasını da tamamladık. Bence güzel oldu. Ve buradan yeni bir savaş taktiklerini açıyoruz. Birkaç tane böyle açmamız gerekiyor. Biraz sıkıntıdayız. Avantaj puanı geldi. Kesinlikle orduyla alakalı bir şey vereceğim. Parayı almak aslında önemli olurdu ama yapmayacağım. Maalesef ki ordumuzun güçlü olması gerekiyor. Sayı mayı önemli değil şu anda. Şöyle baktığımızda disiplin verebiliriz. O zaman disipline ben bir tane veriyorum. Disiplin çünkü bayağı önemli bir şey. Bu para da bence yeterli mi bilmiyorum. Bir deneyelim. Bu para da yeterli değil. 21.000 kişilik ordu basıyoruz. Aslında insan gücümüz de bu kadar ama ekstra hiç para kalmıyor neredeyse. Biraz daha biriktireceğim. Tamamdır, bu kadar para yeterli olacaktır. Zaten tarihlerde 1900'e gelmek üzere. Ama önce gelen miras puanımızı buradan askeri üstünlüğe verelim. Saldırımız ve disiplinimiz artacak. Artık orduyla alakalı daha büyük reformlar yapıyoruz. %37,5 disiplin puanımız var. Perslerin %25. Artık onlardan bazı kısımlarda daha üstünüz. Yeni ordu oluştur diyorum. Hemen basmaya başlayalım. Hemen bir 21.000 kişilik ordu çıkaracağım. Ardından da basabildiğimiz kadar basarım diyecektim de bu kadar para fazla gitti sanki. Niye 17.000 kişilik ordu çıktı? İnsan gücümüz de vardı bizim. Paramız da vardı, yetiyordu. Orada görmüştük. Ne basamadık? Atlı okçu basamadık ve daha topumuz yok tabii ki. Hemen şu ordunun maliyetini kıs bakalım. O bizi bayağı biraz zorlandık ya. Sıfırdan ordu basmak bizi yok etti. Bir tane komutan almamız lazım ilk öncelikle. 4'e 5'lik bir komutan alıyorum. Sind devletin ittifakı var mı? Tayland var. Tayland devleti uzakta ama güçlü bir ülke. Peki bizim müttefikimizin kaç askeri var? Bunun 13.000 kişilik askeri var. Bu bizi kurtarmayabilir ya. Zaten bizim de 17.000 kişilik ordumuz bizi bayağı kötü duruma soktu şu anda. Şu savaş taktiklerini açtıktan sonra savaşa girebiliriz ya da önceden de girebiliriz. Kim var ya başka devlet? O zaman Orta Su devletine saldıralım. Ama Perslerle müttefik bunlar da ya. Böyle karman çorman bir şey var burada. Persler gelip bizi yener, o yüzden bir daha riske atamam. İmkanı yok. Ben Sihlere saldıracağım ya. Başka da şansımız yok gibi. En azından bunu denemek istiyorum da. Korkuyorum da seri biter diye. Bu Persler bizi yok etti. En güçlü devletlerden biriydik ve Hivanlı bize savunma paktı yolluyor. Yani Osmanlı ile ittifakın ne zaman bitiyor? 1920. 16 sene bekler miyiz bilmiyorum. Ama zaten o zamana kadar bir savunma paktı söz konusu, o zaman kabul ediyorum. Ve Perslerle ilişki geliştirmeye de başlıyorum. Bir daha onlarla bir savaşı göze alamayız. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama öyle çünkü. O zaman Sih İmparatorluğu için 1-2 bin daha ordu basarak bir şeyler deneyeceğiz bu sefer. Bir tane saha topu kesinlikle basmamız gerekiyor. Çünkü ordumuza kuşatan bir birlik bulunmamakta.
Aslında atlı okçudan daha güçlü bir tane daha mı top alsa diye düşünüyorum. Bir top daha alalım ki hem de kuşatmamız iyi olmuş olur. 19.000 kişilik ordu. Emin değilim ordu sayısından ama yapacak bir şey yok. Peki ben bunlara bir ajanlık yollayabiliyor muyum? Ne kadar para en azından? 175 para mı? Bu parayı veremeyiz ki. Ben bu parayı vereceğim, ordu basar saldırırım. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. 1918 yılına kadar bunların ittifakı bitene kadar bekleyeceğim. Ardından Sih'e bir saldırı yapacağız. O zamana kadar hızlandıralım oyunu. Ve Çin'den bize bir tane saldırı patı geldi. Bunu tabii ki kabul ediyorum. Çin'le asla savaşmak istemem. Yani Persler bir daha saldırsın ama Çinler hiç saldırmasın. Evet, yıllar 1917'yi göstermekte. 1000 kişilik bir ordu daha basabiliriz. Ya da iki tane atlı şey ekleyeceğim, en azından sayarsın diye yapacağım bunu. Biraz büyük gözükelim ki belki korkarlar. Hemen 2000 kişilik ordu ekliyorum ve orduyu buradan artı doğrudan saldırmayarsa yan saldırı yapalım yine. Şu teknoloji de bir gelsin bakalım. Teknoloji de geldi, gayet güzel. Avantaj puanını neye verelim? Birimlerin saldırı sırasında saldırıya mı verse disipline mi? Disiplin verelim ya. Yine disiplin verdim. Ve %45 disiplinimiz oldu. Ve bunların şu anda bir ittifakı var mı? Aa, Tayland'la yine ittifaklar. Ben saldırıyorum ya. Gelirse de gelsin. Ben vasalımı ve müttefikimi çağırdım. Tabii kendimizden bile emin değilim ama bilmiyorum yani ne yapabiliriz. En kötü beyaz barışla çıkarız yani. Hemen bir kuşatalım da onları riske at. Ordu kaç, ordu kaç. Yenildik ama müttefiklerle ya da vasalla beraber yenebileceğimizi düşünüyorum. Ha, ordu maliyetini açmadı çünkü ben ne yaptım? Yoksa kesin yenecektik. Neyse vasalla devam edelim de sıkıntı olmaz. Moralimiz olsaydı yenerdik. Vasalın yanına geldim hemen, beraber yeniyoruz. Güzel. Ordularını ben gidip tekrardan dağıtacağım ve Sih devletini yenmiş olacağız. Arda Sind diyor olabilirim ama unutuyorum yani. Karıştırıyorum daha doğrusu. Tayland gelemez ya buraya. O denizden gelene kadar alırız ya biz. Lahore'u kuşattıktan sonra zaten %60 civarlarına çıkarız bence. Sadece %30 oldu. Sıkıntı. Tabii biz biraz yenildiğimiz için biraz puan düştü ama sıkıntı değil. Şuraları aldıktan sonra biraz daha kolay olacak. Neyse ki vasalımız geldi ama ittifak bir türlü gelemedi yani. Onu beklemek biraz hataymış. Tayland'ın bu arada 13.000 kişilik ordusu varmış sadece. Bize hiçbir şey yapamaz. Hatta gidip bir ordusunu alalım onun. Gel buraya sen. Kabil'in etrafını kuşatmaya çalışıyor. Kişius devleti alamıyordu. Biz geldik aldık. Güzel. Neyse o kuşatmaları kaldırır. Biz saldırılara devam edelim. Oyunu biraz hızlandırdım. Buraya bir kuşatalım. Şu aşağıya gelemen. %58 bu savaş niye bitmiyor ya? Bizim bir yer mi kuşatılmış? Yani bizim topraklar kuşatıldı tabii. Bunları gelip kaldıralım. %79 vasalımız kuşatıyor. %87 yani bitti artık. Savaş cephesi genişleme diyor. Maksimum moral mi artsın, ne artsın? Hangisi artsın bilemedim. Moralimiz daha fazla artsın. Hemen burada talepte bulun diyorum. Ve 32 puan mı sadece? Çok kötü. Çok kötü. Peki senin ekonomi olan toprakların hangisi? Şöyle bir ekonomi haritasını açalım. Bunda hiç ekonomisi yok ki yani, bilemedim. O zaman ben şuralardan alacağım. Buraların en azından 0.4 puan falan bir ekonomisi var. Şöyle şöyle seçelim. Biraz da bu taraflardan seçelim. Toprak büyüklüğü artsın bakalım. 1.4 puan kaldı. Bunu al, bunu al. 0.2'ye de bir şey alabileceğimizi zannetmiyorum. Para alabiliyor muyuz? Hayır. O zaman savaşı bitiriyorum. Güzel, hemen ordumuzu Kabil'e geri çekelim. Ve bu arada Hive Hanlığı'na bakalım ki yeni bir ittifakı var mı? Tekrardan 1946 yılına kadar Osmanlı ile ittifak olmuşlar.
Bu arada ben artık ordumuza güveniyorum. %50 disiplin mükemmel bir şey. Sadece şu an ordunun maliyetini kısmak zorundayız. Güzel bir para kazanamıyoruz. Tabi araştırmaya yatırım yaptığımızdan araştırmayı kısarsak 3 ama kısamayız. Danışmanlarımız ölmüş ama yenilerini alamıyoruz, yani paramız yok. Ve bu yıkım arttırıyor. Sen nasıl bir lidersin ya, sen öl git ya. Şu para artıya çıkana kadar mecburen araştırmayı kısıyoruz. Bu bizi kurtarıyordu ama şu an maalesef yapamayız. Evet, paramız artık artıya çıktı. Araştırmayı tekrardan açıyorum. Araştırma yapmayınca ülkemiz çöküyor. Ve bu zor devletlerle oynamak gerçekten zor oluyor. Sizi sıkıyor mu bilmiyorum. Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Daha kolay devletlerle oynayabiliriz. Zengin hasat diyor. Bakalım direkt yerel insan gücüne basalım. Güzel. Aslında Sih devletine bir daha saldırabiliriz. Ateşkes ne zaman bitiyor? Bizim ateşkesimiz bitmiş. Biz direkt bunlara tekrardan saldırabiliriz. O zaman ben saldıracağım. Orduyu hemen buraya doğru çekiyorum. Ya da ordu toparlanmışken saldırmasak mı ya? Tam da parayı yeni toparlandı. Ama bu sefer vasal alabilir miyiz bilmiyorum. Yine alamayız sanırım. Vasal neden alıyorum? Para için. Persler bize saldırmaz yolluyor. Hemen kabul ediyorum. O zaman biz bu Sind'e saldıralım ya yine. Ben hırsımı alamadım yani. Bunlara bir daha saldıracağım. Zaten başka devletlerle saldırıya girdiler. Sind dedim değil mi ya ben buna? Sih devleti işte tamamen yok edeceğiz. Savaşı ilan et diyorum. Müttefikleri çağırıyorum. Ordunun maliyetini açtık. Şöyle 1-2 ay bir kuşatma yapalım sadece. Zaten orduları burada değildir belki de. Çünkü savaşta hemen hızlıca kuşatarak hiç kayıp vermeden bitirebileceğimizi düşünüyorum. Ben ordusuna saldırmayacağım. Vasalımız yendi zaten onu, güzel. Hemen paramızı eksiğe girmeden savaşı bitirirse güzel olacak. Kendisi bize saldırırsa diyeceğim de başkentini kaldıramazsın kardeş. Öyle alırız. Şu anda bayağı almamıza rağmen savaş bitmedi. Buraları da mı illa bizim kuşatmamız lazım? Başka devletler kuşattığı için alamıyoruz. Kardeşim buradan gidin. Buralar bizim. Bakın Japonlar da buralarda geziyor ama burada bir yer kalmadı. Ve %94 oldu otomatikmen. Talepte bulun diyorum. Peki neden bu sefer sadece 24 yıldız? Neyse şuraları alalım en azından zafer puanı artısına. 5 puan. 2.5 ve 2.3'lüğü de alıyorum. Hemen şöyle taleplere uygula diyelim. Bu sefer daha fazla toprak vermesi lazımdı ya bize. Buradan Britanya Hindistan'la sınırımız açıldı ama bu kötü bir şey. Adamlar İngilizlerin vasalı. İlişki geliştirelim. Ben oradan iki tane atlı okçu sileceğim. En azından biraz daha para gelsin. 0.20 diye geçmeyin. Bence önemli. Çünkü toprakları asimile etmemiz lazım. Yoksa şu an bayağı sıkıntıya girebiliriz. Hem asimile hem de din işlemleri var. Çünkü Sih dinine sahipler. Neyse ki çok maliyetli değil yani bunlar. Ama ne kadar sürede yaparız bilmiyorum. Ve topraklarda huzursuzluk artmaya başladı. O zaman ne yapacağız? Vergiyi de kısacağız. Ekonomi danışman olarak din dönüştürme maliyetini kısan bir general var aslında. General değil de danışman işte. Bunu alacağım. Ha o gitti, o zaman yurt inşasını alacağız. En çok hangisi veriyor? Bu veriyor. Bunu aldım. Yurt inşaları düştü sanırım. Orada aslında tamamen silmemiz lazım da öyle bir şey de yapamayız. Her an saldırıda yiyebiliriz. Bayağı kötü durumdayız. Huzursuzluk varmış. Artsın. En kötü gider öldürürüz. Ve 23.000 kişilik isyan çıktı aslında beklemiyordum. Ordu maliyesini arttır. Gel buraya.
Bence kolayca yeneriz ya, bunlar genelde güçsüz oluyor. Bakalım, evet yendik. Ama tabii ki bunda bize bir maliyeti oluyor. Ve Kişizuz Devleti ile ittifakımız sona ermiş durumunda. Zaten çok da iyi bir ittifak değildi yani, öyle diyebilirim. Belki Çin'le 3 yıl sonra ittifak olma ihtimalimiz var. 1946'da Dainam Devleti ile ittifakları sona eriyor. Biz de bunu kullanabiliriz. Ve 500 miras puanla biz bir şey yapabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Generallerin saldırısı falan boş iş. Aslında burada il bakımlarını kısabilirim. Belki ufaktan bir para getirir. Ama çok ufaktan bir para getirdi. Bu da biraz kötü. Kişizuz Devleti bize ittifak yolluyor ama ben onu biraz bekleteceğim. Zaten gitti şu anda. Ben ya Çin'le ya da Osmanlı ile bir ittifaklı düşüneceğim. Osmanlı ile olmak isteriz. Onlardan 1946'da attığı ittifakları bitti sanırım. Evet. İttifak oluştur desek eksi 15 kabul etmeyecek. Çin kabul eder mi? Çin de yetmiyor. Biz bayağı kötü durumdayız. Ama Osmanlı ile ittifak olmak isterdim. Aslında Hive Hanlığı'nın müttefiki yok. Aa varmış, Umman. Umman kim ki ya? Umman burada bir devlet. Bence hiçbir şey yapamaz bize. Gel buraya Hive Hanlığı. Savaşı ilan et. Aa, Kişisuz da gelmiş. Neyse bekleyeceğiz. Osmanlı ittifak alsak keşke ya. Belki o bize ittifaklı yollar ama ilişki geliştiriyoruz çünkü. Sindhi bize ittifak yolluyor. Kabul etmem. Çin'le hiçbir türlü ittifak olamıyoruz. Neden bilmiyorum. Yani dinden falan dolayı ama yapacak bir şey yok. Japonya bize ittifaklık yolluyor. Japonya oradan buraya gelemez ya. O bizi kurtaramaz, o yüzden kabul etmiyorum onu. Osmanlı olursa olur. Osmanlı'da müttefiki oldu. Yapacak bir şey yok. Bir de Katar'ın müttefik almış. Biz ondan daha güçlüyüz kardeşim. O zaman biz ortada kaldık yani öylece. Ne güzel. O zaman ben bu Kişizuz Devleti'nin tekrardan ittifak aldım ya. Yapacak bir şey yok çünkü. Ve Orta Zuz Devleti'nin 1950 yılında Perslerle ittifakı sona erecek. Onları son bir yiyip videoyu kapatabiliriz. Evet, ittifakları sona erdi ama ilişkimiz bayağı iyi olduğu için şöyle ufaktan bir hakaret edeceğiz. Hemen savaşı ilan ediyorum ve diğerlerinde niye demiyorum ya. Biraz daha ilişkilere zarar verelim, biraz daha küfür edelim. Edebildik, güzel. Hemen ordu maliyetini aç. Hızlı bir savaş olmalı. Gel ordularını illa yok edeceğiz yani, elbet bir yerde savaşacaktık. Şu an savunmadayız büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Daha saldırıdaymışız, güzel. Ve bitti, %92 talepte bulun diyorum. Kendisini vasal alamıyorum. O zaman ne yapalım ya biz bunlara vasal alamıyorsa burada yukarıdaki toprakları almanın çok bir mantığı yok. Ha, alıp biz kendimiz bir tane devlet bırakabiliriz ya, doğru. Tabii ki böyle de olmasın. Böyle bir yere aldık. Neresi vasal bırakıyorduk? Şöyle bakalım. Bayrağımıza tıklıyoruz. Kukla devletlere ve burada bir vasal serbest bırakıyoruz. Medeniyet seç diyelim. Şöyle Kazak Hanlığı yazdım. Kazak Hanlığı'nı burada bırakacağım. Şöyle toprakları seçelim bakalım. Güzel. Hükümet değişikliği, din değişikliği tamamdır. Bunları serbest bırakmayacağız ve vasalı serbest bırak. Yani serbest bırakmıyoruz da bize bağlı bırakıyoruz diyelim. Hemen orduyu da Kabil'e doğru çekiyorum. Zaten onlar da çok sıkıntı çekmeyecektir. Dinler aynı. Sadece yurdu çevirecekler. Ve onlardan tabii ki gelin şurada paramızı alalım. 0.34 kadar para da onlardan alıyoruz. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.